Hrant Dink Vakfı'nda on yılı aşkın bir süredir basında nefret söylemini izliyor ve analiz ediyoruz. Gelin bir örnekle bu nefret söylemi üretim pratiklerinden birini beraber inceleyelim. İçimizdeki İsrailliler yine sahnede. Soru bir. Bu haberde etnik, dini, ulusal herhangi bir gruptan söz ediliyor mu? Evet, İsrailli kimliği, İsraillilerin tamamı haber başlığına taşınmış. Soru iki. Bu kimliğe nasıl yaklaşılıyor? Bu bir nefret söylemi mi? İçimizdeki İsrailliler deyince zihnimizde içimizdeki hainler canlanıyor. İsrailli kimliği, hain, bir grubun arkasından iş çeviren, ihanet eden gibi olumsuz anlamlara gelebilecek şekilde kullanılıyor. Bu durum İsrailli kimliğine yönelik ön yargıların pekişmesine neden oluyor. Yahudiler, Ermeniler, Yunanlar, Rumlar okul sıralarından başlayarak hain olarak simgeleştiriliyor. Bir kimliğin olumsuz bağlamda düşman olarak kullanılması nefret söylemi üretir ve kimlikleri hedef gösterir. Nefret söylemi düşmanlar üretir, toplumda korkuyu körükler ve kutuplaşmaya sebep olur. Bu da ayrımcılığa ve haksız muameleye neden olabilir. Dilimize dikkat ederek bir arada yaşama hepimiz katkı sunabiliriz.